Reyonları boş biliyor musun?
Arkadaşlar merhaba bu arada, selam. Tuana'yı almaya geldik.
Arkadaşlar şimdi e, Damla ile beraber A V M'ye geldik. Annemlerle burada buluşacağız. E, ve böyle birazcık bir şeyler bakalım dedik. Birkaç bir ihtiyacımız vardı. Yani benim ihtiyacım vardı. Damla da benimle geldi o yüzden.
Evet.
E, şimdi onlara bakacağız. Bulmaya çalışacağız. Hadi o zaman bakalım gezmeye başlayalım.
Arkadaşlar başlayalım.
Şimdi boyun yastığı istiyorduk. Damla ile bir tane bunu bulduk. Yani bence bu arada bu Damla çok güzel sence?
Yumuşacık.
Ya benim servis yolum birazcık uzun, o yüzden ben boyun yastığı kullanıyorum ama e, bendeki böyle strafor gibiydi Damla. O yüzden o artık hani kötü olmuştu. Bu yüzden bunu alalım bence bunu. Tamam, bunu alalım. Bu bizim elimizde dursun. Bu arada bunun fiyatı yazmıyor ama biraz önce biz oradan baktık bunun fiyatına. Bunun fiyatı iki yüz elli T L. Tamam, bunu şimdi kolumuza attık ve devam ediyoruz bakmaya.
Aa şurada çok
Burada da e, böyle tişörtler falan var. Aslında kendime böyle güzel bir tişört bulabilirsem de e, bakabilirim. Baksana. Aslında bana bir tane şort lazım. Bu şort da güzelmiş.
şirin.
Ama çok canlı bir renk ya. Ben pek canlı renkleri çok kombinleyemiyorum. Burada da şortlar var ama bunlar biraz daha kot şort. Aa, baksana Damla, Barbie'li tişört. Nasıl?
X X X X large olmalı.
beş X large bayağı yani.
<laughs>
Bildiğim beş X large. Aa Damla baksana, şurada da şort var. Ona da bakalım bir. Buradaki şort da güzelmiş. Ama bu nasıl?
Tenis şortu gibi.
İçi bunun tight'lı mı?
Evet.
Tamam tamam, bence bu da çok güzel. Ee, bunu bir bakalım. Şöyle bir üzerimde bakayım arkadaşlar.
Umarım.
Güzel çekiyordur. Bu şortu da bulduk. Yani bu da bence çok güzel. Ayrıca ben e, bu sene yine kulüp olarak tenis kortumu tercih ettim. E, bu yüzden bunu tenis derslerinde de giyebilirim. Tenis hocam izin veriyor zaten. Üstelik içinin tight'lı olması da ayrı bir güzel. Ve üzerinin böyle etek gibi olması da bayağı rahatlık sağlıyor. O yüzden e, şimdi bu e, yastıkla bunu o zaman ben alıyorum. Bakalım gezelim, bir tane böyle oversize güzel bir tişört bakab- bulabilirsem bir de ona bakacağım. Arkadaşlar şimdi gezerken bir tane tişört buldum. Ama e, burada Damla da yanında geziyor. Ama büyük ihtimalle yani bulduk ama böyle hani dükkanın arasında bulduk, mağazanın arasında. Ama kadın yanından değil. Onu fark ettim.
Orasını çaktırmayalım lütfen.
Tut bakayım Damla şunu şöyle. Arkadaşlar bakın bu. Ama bayağı güzel. Yani benim tarzım bu. Ben bunu beğendim. Ee, bu yüzden bunu da ekliyorum alacaklarıma. Bir tane oversize tişört zaten almak istiyordum. Ee, bunu da bulunca almak istedim. Üstelik böyle modeller hoşuma gidiyor. İşte Florida'lı ya da L A'li falan. Üstümdeki de hatta N B A'li. <laughs> Ee, O yüzden onu da alacaklarıma ekledim. Yani bu arada bunları tabii ki de kendi paramdan falan ödeyeceğimi düşünmeyin. <laughs> Annemler geldiği anda kartla onlara kilitliyoruz arkadaşlar. Birazcık taktik. Ablanız artık tabii öğrendi bu taktikleri. O zaman şimdi annemleri bekleyeyim. Sonra e, bunları ödedikten sonra bir de Damla ne yaparız? Watsons'a bakar mıyız?
Bakarız.
O zaman bir de Watsons'a bakarız. Arkadaşlar şimdi kendim o kadar şey aldım. Tabii ki Damla'ya hiçbir şey almadan olmazdı. Damla'ya da hediye olarak bir şey seçmesini istedim. O da böyle e, Disney'li bir tişört seçti. Ona da bunu hediye olarak alıyorum. Bizi hatırlayarak giysin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar bir de bu terlikleri buldum. Bunları alacağım. Bence gayet güzeller. O yüzden bunları da sepete atıyorum. Şuraya da bir bakalım mı şöyle?
Tabii.
Gel. Aa Damla, biz bu arada geçen de bir maske yaptık buradan böyle alıp. Çok güzeldi. Şunun böyle soyulabilen maskesi.
Kil maskesi.
Arkadaşlar şimdi Damla gitti. Annesi geldi onu almaya. Ee, ben de onu aşağı bıraktım. Ee, ve annemler hala daha. Ee, annemler, ha arkadaşlar annemler geldi bu arada.
Arkadaşlar
Onlar eşideler. Onlar da kendilerine bir şeyler bakıyorlar ve bizim dediklerimizi alacaklar. Ben de yarın Damla'ya hediye paketi yaptırıp götüreceğim. Çünkü benim hediyem olduğu için öyle yapmaya karar verdim. Şimdi bir yukarı geldik. Ee, birazcık serinlemek için dondurma alacağız burgerdan. Gerçi ben dondurma alacağım.
milkshake güzel, milkshake güzel mi?
Ama yani bu şu an güzel mi diye soruyor ama alacak yani.
Aynen. Denemek istiyorum.
Neyse alacağız.
Evet, şimdi milkshake kalmadığı için Cool Lime aldım ve tadı çok güzel.
Yemin ederim. Çok güzel, yemin ederim. Arkadaşlar şimdi A C'den çıktık. Bayağı bir hesap ödediler yani. Ee, beş bin mi ne tuttu herhalde toplamda hesap. Ee, ve hemen bunu taktım tabii ki de. Bayağı rahatım şu anda. Ya ben gerçekten A V M insanıyım. A V M'de yaşayabilirim. Şimdi Migros'a geldik Efo'yla. Ve yarın okul çantamız için birazcık atıştırmalık alacağız.
Kahve alabilir miyiz?
Ha?
Kahve. Ben kahve alacağım.
Hayır, kahve alma. Kahve çok fena tansiyon düşürtüyor.
Benim tansiyon.
Efo hayır alamazsın. Şimdi sakız alacağım ben bir tane arkadaşlar. Ama nasıl bir sakız alsam? Şu olabilir Vivident. Yoksa falım mı? Falım sarar ya. Tam çilekli falım bayağı sarar. Çilekli falım alayım. Efo ya bir de neyi alsak? Jelibon. Jelibon okul çantamın
Bence şunu alalım direkt okul çantasına koyalım.
en favori noktası. Su Patch.
Bence direkt bunu alıp okul çantasına koyalım.
Ya da hayır. Haribo klasik alayım ya.
Bak şuraya koydum. Bahsettiğim şekilde.
Haribo'nun klasiği. Oha, Eflin Care Bears. Pes.
Kaç T L?
Oh my god.
Pes kaç T L?
Şu hayatta en çok sevdiğim şeylerden biri olabilir. Pes küçüklük hayalim. Efo seksen beş lira ne?
Oha. O kadar da değil minicik şey için.
Ama seksen beş de yani olmaz, çok pahalı bu kadar. Almayacağız. Şimdi Haribo ile sakız aldık. Ee, ve çubuk kraker alacağız. Çubuk kraker bitmiş mi? İnanmıyorum yani. Şurası full boş bakın. Efo hiç mi yok yani? Hiç mi yok?
Maalesef attım.
Şaka yapıyoruz.
Yapma.
Şaka yapıyoruz.
Bunu alıyoruz.
Ne kadar?
Ama otuz sekiz T L.
İlk fiyatına bak. Almıyoruz. otuz sekiz T L çok pahalı onun için.
Ben alacağım.
Efe otuz sekiz T L onun için gerçekten pahalı. Ona değmez yani. Hmm. Başka ne alsam diye düşünüyorum da çok da bir şey bulamadım.
Ben bunu alacağım.
Efe onu alamazsın. Beyaz çikolatasını yemiş.
Neden bir şey sen neden ben, bana karıştırıyorsun? Alırım.
Karıştıran değil. O, o para ona değmez ondan.
Değer.
Şimdi bu ikisini aldım ben ya. Başka da bir şey bulamadım pek. Geri kalan biraz tırt.
Ben su alacağım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya hayır demeyi kes. Susadım diyorum sana.
Su var.
Nerede?
Var var evde. Yani istediği su gerçekten kırk lira. kırk lira mı istediğin su? Dünyada en sevdiğim meyve mandalin.
Yeni mahsul.
Çıkmış mı?
Yeni mahsul.
Çok güzel ya. Süper. Ben de baba bunları aldım. Haribo ile bu. Çubuk kraker bu arada kalmamış anne. Bütün kraker reyonları boş biliyor musun?
Arkadaşlar merhaba bu arada, selam. Tuana'yı almaya geldik.
Anne su.
Evet anne beş bin lira hesap ödediğinden bahsettim.
Anne su.
Biraz.
Bahsettin mi?
Biraz bahsettim anne. Aa anne. Okul için yara bandı. Çok önemli bu arkadaşlar. Gerçekten çok bayağı önemli. Benim gerçekten o kadar fazla her yerim yara bere oluyor ki.
Alalım gel.
Ne alayım?
Ne aldın yine anneciğim?
Anne yara bandı aldım çantam için. Çünkü bak bu bile çıkıyor sürekli.
Arkadaşlar uzun zamandır videolara çıkmıyordum. Bu, şu anda bunu hissettim.
Aa evet.
Kamerayı çeke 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 yine videolara çıkmaz olmuştum.
Evet anne, çok doğru. Arkadaşlar şimdi eve geldim ve tabii ki de yemeğe devam. Ee, şu anda burada meyve tabağım var. Çilek ve mandalin. Bir de burada birazcık dondurmam var. Dondurma da yiyeceğim. Ee, yani yemeğe
Siz Damla'yla ne yediniz annem? Biz gelmeden yediniz değil mi?
K F C falan.
Hayır çünkü neden? Biz geldikten sonra siz yemek yemediniz.
Aynen. Da, ya biz, biz hepsine K F C yedik. Damla Burger King yemek istedi. O çünkü tavuk yemiyor.
Heh. Diyorum bunlar yemek yedi mi yemedi mi? Sen şimdi meyve almışsın.
Yok yedik yedik. Ben Damla'yı ısmarladım.
Kusura bakma bu arada şey video çekiyorken sana.
Yok sorun değil. Şimdi arkadaşlar böyle bunları atıştıracağım. Sonra dinlenip yatacağım. Bugün yoğun bir okul, dönü-, okul dönüşü rutiniydi. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoya tam tamına on bin like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.